Biraz önce Sayın Hocam, Sayın Başkan da ifade etti. 1982 Anayasası özellikle yapım süreci itibariyle ortaya konulan tarzdan veya dönemin şartlarından ne sebeple olursa olsun zaman içerisinde büyük tartışmalara konu olmuş bir metin ve hatta işte 18 defa 100 üzerindeki madde, yaklaşık 116 maddesi değişmiş. Bunlar içerisinde özellikle 2001 yılında yapılan 30 küsür maddelik değişiklikle insan hakları konusunda çok önemli değişim veya atılım gerçekleştirilmiş ve hatta üzerine basarak da söylemek mümkün, 1982 Anayasası'nı o 2001 değişiklikleri belki de dünyanın en hürriyetçi anayasası haline getirmiş bir özellik ortaya koymuş bulunmasına rağmen hala bizde bu tartışmalar nihayete ermiş değil. Bu manada Türk anayasal tarihi açısından konuya değindiğimizde biz de genellikle 61-82 anayasalarının kısmen tepki anayasası olmaları, daha çok belirli kesimleri dışlayan bir süreçle ele alınmış bulunmaları, işte 61'de daha çok Demokrat Parti mensupları, 82'de tüm siyasiler bu sürecin dışında tutulmuş olması belki de bu tartışmaların en önemli sebeplerinden biri olmuş ve sonrasında orada katkısını görmeyen toplum veya insan grupları o anayasaya şüpheyle bakar olmuşlar. Öyle zannediyorum meşruiyet zemininin en önemli sebeplerinden biri de bu katılımdaki sorun olmakta ki içerik itibariyle olaya yaklaştığımızda malum biraz önce söyledik, bu anayasa adeta birçok değişiklikle iç ahengini yitirmiş, kendi içerisindeki maddelerle çelişir hale gelmiş. Mesela anayasanın 6. maddesiyle 90'ın son cümlesini bağdaştırabilmeniz mevcut anayasal bilgiler açısından mümkün olmayacaktır. Birinde egemenlik kayıtsız şartsız milletin derken, diğerinde iç hukukla uluslararası hukuk çatıştığında uluslararası hukuka en azından insan hakları açısından yargı organının öncelik tanıyacağı düzenlenmiş gibi böyle gerek kavram birliği, gerek bu anlamda muhtevadaki bir takım kendi içerisindeki çelişkilere yer veriyor olması, gerekse sosyal ve psikolojik diğer nedenlerle Türkiye Cumhuriyeti yeni bir anayasa ihtiyacı içerisine girmiş ve son 2 senedir malumunuz gerek siyaset arenasında gerekse kamuoyunda bu konu tartışıla tartışıla artık toplum yeni bir anayasa beklentisi içerisine de bu anlamda adeta dahil edilmiş veya sokulmuş. Dolayısıyla şu an siyasetten böyle bir beklentide çok üst düzeyde olması nedeniyle bence de Türkiye'de yenilenmiş veya revize edilmiş 82 Anayasası yerine yeniden bir anayasa yapmanın çok daha uygun olacağı düşüncesindeyim. Ancak yeniden anayasa demek Türkiye Cumhuriyeti'nin bugüne kadarki kazanımlarını yok saymak demek olmamalıdır. Böyle bir şey zaten dünyanın hiçbir yerinde yok. Olması da ilmen de fiilen de mümkün değildir. Bu manada işte devleti değiştirmek, rejimi değiştirmekle anayasa değiştirmek arasındaki o nüansı, o ince noktayı çok iyi tespit etmek gerektiği kanaatindeyim ve bu sebeple bu süreç içerisinde özellikle Cumhuriyet'in temel kazanımlarını ifade eden, işte o misak-ı milliyle ortaya konulan ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğü gibi, yine devletin kurucusunun ifade ettiği Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran halka Türk denir ifadesinde görüldüğü gibi, bu manada ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğü, devletin cumhuriyet olduğu, bu cumhuriyetin parantez içerisinde ifade ediyorum, milli, demokratik, laik, sosyal bir hukuk devleti olduğu, işte marşı, başkenti ve dili Türkçe olduğu noktasındaki kazanımları zaten yok sayabilmeniz, bu anlamda devleti yok saymanız, devleti reddetmeniz, Türkiye Cumhuriyeti'nin yerine yeni bir oluşum ihdas etmeniz anlamına gelecektir ki böyle bir şeyi kural olarak kabul etmek yeni anayasa düzeninde de mümkün değildir. Ha bir takım teorik tartışmalar yapılır. Denir ki işte efendim asli kurucu iktidar, tali kurucu iktidar ayrımı içerisinde asli kurucu iktidar hukuki boşluğun yarattığı bir durumdur. Doğrudur. Onu sınırlandıran hiçbir hukuki düzenleme yoktur. Ama toplumun değer yargılarını ifade eden, meşruiyet algısını oluşturan birikimi tabii ki bu sınırları belirleyen temel esas olacaktır ve olmalıdır. Bu manada zaten mevcut anayasayı da ele alıp yeni anayasa yapmak sürecine girmiş olsak, mevcut anayasanın yaklaşık %60-70'i aynen tekrar da edilecektir. Yoksa sıfırdan hiç olmayan maddeler ihdas etme gibi bir çaba veya böyle bir sonuç zaten fiilen de mümkün değildir. Dolayısıyla bu anlamda devletin temel kazanımlarının yok sayıldığı bir süreç hiçbir manada yeni anayasa yapım süreci olarak kabul edilmemesi kaydıyla yeni bir anayasa yapılmalıdır diye düşünüyorum. Ve bu açıdan tabii ki ülkemizin içinde bulunduğu şartlar itibariyle hele bu son seçimler ve seçim sonuçlarının Özellikle temsil oranları itibariyle değerlendirildiğinde bu sürecin mevcut yasama organı tarafından gerçekleştirilebileceğini düşünüyorum. Öyle ki malum %87'lik bir seçmen katılımı, %95.4'lük bir yasama organına katılanlardan bir yansıma söz konusu ki bir tek Büyük Birlik Partisi %1.2'lik bir oranda oy almış. Onun dışında tüm %1.2 ve yukarısı oy almış partilerin temsil edildiği bir yasama organında bu yetkinin var olması gerektiğine inanıyorum. İşte bu anlamda ki bizim anayasamıza baktığımızda bu Türk kelimesi, Türklük kelimesi gibi kavramların olmaması veya yeni anayasada bu kavramlar yerine başka bir takım ifadelerin yer alması gibi anlayışların da çok doğru ve kabul edilebilir olduğu kanaatinde değilim ki bu konuda spesifik bir çalışmam da var benim. Bizim anayasamızda mesela 38 yerde mevcut anayasada Türk kelimesi geçiyor. Alman anayasasına bakın. German kelimesi, Alman kelimesi zannediyorum 39 defa geçiyor olması lazım. Fransız anayasasına bakıyorsunuz. Aynı 70 küsür defa Fransız kelimesinin bu anlamda geçtiğini görüyoruz. Dolayısıyla zaten modern yazılı anayasalarda da bu anlamda bir kabulün var olması bu manadaki düşüncelerin marjinal ve bu anlamda kabulü mümkün olmayacak en azından düşünceler olduğunu ifade etmeye herhalde yol açacaktır. Bu çerçeve içerisinde özellikle son dönemde ortaya çıkan bu ana dilde eğitim veya farklı dilde eğitim kavramı çerçevesinde konuyu değerlendirdiğimizde malum bir kere her şeyden önce bölgesel veya yöresel dil kavramıyla azınlık dili kavramını ayırmak zorundayız. Tüm uluslararası metinlerde ki bunlar içerisinde bizim açımızdan da geçerlilik kazanmış bulunan Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nde bu ayrım da zaten vardır ve var olmak durumundadır. Bu yönüyle değerlendirdiğimizde malum bizim ülkemiz açısından azınlık Lozan'da belirlenen gayrimüslim unsurlar için gerçekleştirilmiştir. O ayrıntıya fazla girmek istemiyorum. Lozan'ın yanlış hatırlamıyorsam 39 ve 44. maddeleri çerçevesinde ifade edilen bir bütünlükle ele alınmak zorundadır ki Türkiye Cumhuriyeti sonraki süreçte ortaya çıkan tüm uluslararası metinlerde o bütünlüğe zarar verecek düzenlemelerin tamamına da çekince koymuştur veya Lozan kapsamında yorumlanacağını da bu anlamda açıkça ifade etmiştir. Dolayısıyla bu yönüyle konuya baktığımızda Azınlıkların durumuyla bölgesel veya mahalli dillerin durumu birbirinden farklılık arz etmektedir. İşte bu açıdan acaba toplumun belirli bir kesimi, belirli bir çoğunluğu, belirli bir bölgesinde yaygın bir biçimde kullanılan mahalli dilde resmi dil dışında eğitim hakkı söz konusu olabilir mi? Bunun özellikle uluslararası metinler açısından pozitif bir geçerliliği var mıdır sorusuna biraz böyle derinlemesine girmek gerekirse, malum Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi bu konudaki uluslararası alanda en etkili sözleşmelerden biridir. Sebebi denetim mekanizması olan Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ile desteklenmiş olmasıdır. Ve mahkeme kararları konseye üye ülkeler açısından zorunludur adeta. Bu anlamda bir takım zorlayıcı mekanizmalarda Bakanlar Komitesi vesaire gibi kendi bünyesinde zaten oluşturulmuştur. Bu yönüyle Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin ek birinci protokolün ikinci maddesi eğitim hakkını düzenler ve der ki herkes eğitim hakkına sahiptir. Kimse bu haktan mahrum bırakılamaz. Devlet velilerin eğitim hakkını sunarken felsefi ve dini inançlarına saygı duymak zorundadır der. Bu kapsam içerisinde işte bu anlamda o ülkede bulunan mahalli veya farklı bölgesel dillerde eğitim yapılıp yapılamayacağı konusu değişik ülkelerde sorun olmuş ve değişik vesilelerle Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin de önüne gelmiş. Bunlardan en belirgin veya yerleşik içtihat olarak ifade edeceğimiz özellikle Belçika Dil Davası, 68'li yıllarda ortaya konulan o Belçika Dil Davası kararıdır. Belçika malum 3 bölgesel yönetime veya 3 temel dil, resmi dil olarak kabul edilen bir bölgesel ayrıma tabi olan bir ülke. Burada özellikle Flemence konuşulan bir bölgede Fransızca ana dili olan bir aile ilk öğretimde evladının Fransızca eğitim almasını talep ediyor. Devlet diyor ki hayır kardeşim, benim böyle bir yükümlülüğüm yok, ben sana böyle bir eğitim veremem. Bunun üzerine konu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gidiyor. Sözleşmenin ek 1. protokolün 2. maddesindeki hakkın ihlali gerekçesiyle Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi konuyu değerlendiriyor ve diyor ki ikinci madde kesinlikle ailelere kendi istediği dilde eğitim isteme hakkını verir şekilde yorumlanamaz. İsterseniz aynen mahkeme kararını buradan size kelime kelime okuyabilirim.
5 dakikamız mı kaldı? Devletin diyor, o zaman burayı okumuyorum, biraz uzun sürebilir, özetle gideyim. Devletin diyor yükümlülüğü eğitimde fırsat eşitliğini sağlamaktır. Bunun ötesinde kendisinin kabul ettiği resmi dil şartının dışında bir eğitim dilini talep etme hakkını Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi sözleşme kapsamında bir hak olamayacağını ifade ediyor ve böyle bir hakkın talep edilemeyeceğini söylüyor. Daha yeni bir karar mesela resmi alanlarda özellikle mesela geçmişte bizim ülkemizde de söz konusu oldu. Parlamentoda böyle bir şey mümkün mü sorusuyla ilgili olarak da Fransız Polinezyası denilen bir bölgesel yönetim var. Fransa'ya bağlı özerk bir yönetim. 2004 yılı sonrası ortaya çıkmış, özerklik kazanmış bir yönetim. Burada toplumun yaklaşık %73 kadar zannediyorum Tahiti ve Tahitice konuşan bir topluluk. Bu ülkenin, yani o özel bölgenin parlamentosunda bir Levi denilen bir parlamenter kendi diliyle parlamentoda konuşmak istiyor. 2006 yılındaki bir olay. Bu olayla ilgili olarak Fransız Danıştayı diyor ki hayır kardeşim, Fransız Anayasası'nın 72. maddesine göre Fransa'da tek millet vardır, Fransızdır ki bu ifade Siyasi ve Sosyal Haklar Sözleşmesi'nin denetim mekanizması olan Birleşmiş Milletler Siyasi ve Sosyal Haklar Komitesi'nin kararında da aynen yer alan bir ifadedir. Fransa'da tek bir halk vardır, Fransızdır. 72. maddede bu ifade edilmiştir de. 72. maddede Fransız halkını ifade eder.